Herkese merhabalar efendim. Nesine Premier'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ne haber Erman?
İyiyim Sinemciğim, sen nasılsın?
Yazı yaşatmaya inanmış bir kombinle bugün izleyicilerimizin karşısındasın. <laughs>
Ben tam senin harikulade elbisene gönderme yapacaktım ama sen benden önce davrandın. Evet, İstanbul'da bugün son 4-5 gündür oldukça serin, genelde kapalı ve yağmur ufak ufak yani ya da çok ufak ufak böyle bir tık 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 yağmur atan bir hava vardı.
Yağacak ama yağmıyor havası vardı, evet.
1,5-2 saattir acayip bir sıcak var. Ben de kumsaldan katılıyorum programa.
Gelmişçesine
Evet, o nedenle bugün biraz böyle yazlıkçı gibi geldim.
böyleyim diyorsun.
Fakat senin üstünde olağanüstü, olağanüstü. Hem 1981 zaten çok özel bir tarihtir.
Erman Yaşar'ın doğum tarihi midir?
Evet, <laughs> aynen. New York keza çok sevdiğimiz bir lokasyon. Renk falan da harika. Şahane, şahane.
Teşekkür ediyorum. O zaman programımıza başlayalım.
Başlayalım.
Gelsin bakalım. İlk başlığımız. Biz uzun uzun evet konuşmak istediğimiz bölüm aslında burası.
Moises Caicedo geldi. Yani Chelsea'nin zaten
En iyi orta saha ikilisini yakalamış mıdır?
yakaladı gibi ve yani Liverpool tarafından da kısa bir konuşmamız gerekecek. Önce tabii Chelsea tarafını konuşalım ama Premier Lig tarihinin en pahalı oyuncusu oldu.
Tabii.
Zaten bu sene en pahalı transferler arka arkaya işte geçen 2 sene önce Jack Grealish gelmişti. İşte şimdi orada da yazıyor. Sonra Enzo 107 civarına gelmişti. Declan Rice sezon başı 105'e geldi ve Moises Caicedo 115 milyonla Premier Lig tarihinin en pahalı transferi oldu. Bir de İngiliz oyuncu olarak bakıldığında Jude Bellingham da 103 milyon civarıyla buraya giriyor ama tabii o Premier Lig'e değil La Liga'ya transfer oldu.
Evet.
Şunu söylemek lazım. Birincisi şu söyleniyor hep. Ya Moises Caicedo bu para eder mi? Yani bunun bu bakış açısını anlayabiliyorum. Ya da bu iş nereye gidiyor anlayabiliyorum.
Bu iş çok acayip bir yere gidiyor bu arada.
Hakikaten.
O apayrı bir konu yani. Uzun uzun konuşulacak.
Şimdi zaten bu Suudi Arabistan mevzusu hiç girmeden önce bile Premier Lig, senle burada geçen sene de konuşuyorduk. Başka yerlerde sen de ben de zaten konuşmuşuzdur da. Premier Lig 2016'lardan 17'lerden beri diğer liglerle makası, yayın gelirleri, merchandising'i, şusu busu açıyor.
Bayağı açtı, evet. Çok açtı.
Çok fazla para harcayabiliyorlar. Yani işte
Çünkü çok fazla para kazanıyorlar aynı zamanda yani.
lige çıkan takımlar bile Neredeyse La Liga'da diğer liglerde şampiyon olan ya da tepeye oynayan takımlar kadar gelir elde ediyor.
Aynı şekilde ligden düşen takımlar için de ayrı bir sistemi var.
Aynen. Paraşüt sistemi.
Evet, paraşüt sistemi.
Bu nedenle
Daha fazla yayın gelirinden, her şeyden daha fazla pay veriyor düşen takıma da.
Bu nedenle yani bugün bir Aston Villa, yani şeyleri falan geçiyorum zaten. Chelsea'leri, Arsenal'ları, City'leri falan geçiyorum. Onlar zaten yani Aston Villa'sı, Brighton'ı ki Brighton'da çok iyi satışlar yapıyor zaten.
Bir alta geldin.
Efendime söyleyeyim işte o seviyedeki takımlar West Ham çok rahat Avrupa'da birçok takımın dev oyuncusunu alabiliyor. Yani işte tabii dışarıdan yatırımlar da genelde hep İngiltere'ye geliyor. Çok cezbedici bir lig olduğu için. Yani bundan 10 sene önce Milan takımının şampiyonluk yaşadıktan bir sene sonra, yani 2 sene sonra oluyor gerçi şu anda. Yıldız orta sahası Sandro Tonali'nin Newcastle United'a transferini kimse konuşmaz, düşünmezdi bile.
Hı hı.
Yani Milan dünya futbolunun en köklü kulüplerinden biri.
Değil mi?
İtalya'da 2 sene önce şampiyon olmuş. O takımın genç yıldızı ve şampiyonluğun da mimarı olan ve gelecekte belki bayrak adamı olabilecek oyuncusu Newcastle United tarafından Manchester City'ler, Liverpool'lar değil koparılabiliyor. Bu da işte şunu da gösteriyor biraz. Yani işte Totti'ler, Maldini'ler, Del Piero'lar falan o zaman ya da işte başka takımlardaki bayrak adamlar, başka liglerdeki bayrak adamlar artık çok kolay gözükmüyor.
Hı hı. Tabii.
Bu güç odağında. Bir de üstüne Arabistan geldi. Arabistan da gelince fiyat, ya Çin bu kadar gelmedi.
Çin gelmişti aslında ilk. Hatırlıyorsun. Bu kadar değildi ama o da absürttü ilk çıktığında.
Çin Oscar haricinde belki bir iki oyuncu daha genelde bir alt sınıfın ya da iki alt sınıfın oyuncularına ciddi meblağlar veriyordu.
Birkaç tane daha vardı. Evet.
Yani şu an Suudi Arabistan'da Neymar var.
Uçtu.
Yani ya şimdi bak Ruben Neves'le Milinkovic-Savic'i alıyorlar.
Bambaşka bir şey oldu.
Ruben Neves yıllardır Premier Lig'de her takımın, tepedeki her takımın istediği oyuncu.
Tabii.
Burada oynuyor.
Benzema'yı alıyor.
Milinkovic Benzema dünyanın en iyi golcülerinden biriyken bir sene önce Ballon d'Or almışken oraya gidiyor.
Ya oynayamaz mı bu sene yani?
Neymar oynar tabii ki.
Bu sene de Real Madrid oynayamaz mıydı?
Oynar tabii ki. Neymar 30 yaşında oraya gidiyor.
Tabii.
İş zaten çılgın noktalara gitti. O yüzden de Moises Caicedo'nun 115'i bu noktada anlaşılır kalıyor. Yoksa şeyi anlıyorum yani bir oyuncu bu paralar ama bu daha da gidecek. 3 sene sonra 115'e Moises Caicedo'nun çok daha altındaki oyuncuların muhtemelen alındığını göreceğiz. Peki Moises Caicedo Chelsea'ye ne katar? Onu da çok kısa söyleyeyim.
Enzo ile beraber düşünerek tabii.
Enzo Fernandez'in bence yani yanına alınabilecek en komple oyunculardan biri ve aynı zamanda Chelsea sadece Moises Caicedo'yu almadı.
Ben müthiş bir ikili olacaklarını düşünüyorum.
Moises Caicedo'yu Liverpool'un elinden aldı. Şunu hep söylüyorum.
Dominik Szoboszlai ve Alexis McAllister'la beraber Moises Caicedo Liverpool'un 1-2 senedir düşündüğü o orta saha transformasyonunu, yenileşmesini mükemmel bir şekilde tamamlardı ve hatta Kevin De Bruyne'nin 4 ay kadar sahalardan uzak kalacağı haberi gelmesiyle beraber bence Liverpool'un, şimdi sadece Liverpool'un da değil, bence her takımın şampiyonluk şansı biraz daha arttı.
Tandemi, evet. Hı hı. Tabii.
Yani tabii Arsenal'ın eğer uyum sağlayabilirse Chelsea'nin, belki Newcastle'ın götürebilirse ki çok iyi başladı.
Hepsinin, Arsenal'ın, işte Chelsea'yi bilmiyorum yazabilir miyiz daha. Evet. En azından son haftalara kadar çok güzel başladı.
Çünkü hepimiz biliyoruz ki bu ligin doğal favorisi Manchester City'ydi.
Tabii.
Diğer takımlar da tabii ki geçen sene Arsenal'ı çok zorladı. Bu sene de zorlayanlar olabilir. Ama Kevin De Bruyne öyle bir beyin ki ve onun 4 ay olmaması yarışı bir tık daha açık hale getiriyor.
Onlu onsuz çok büyük fark var yani Manchester City'de.
O yüzden de aynen öyle. O yüzden de bence Moises Caicedo'nun Liverpool'a transferi gerçekleşseydi, diğer hatları zaten Liverpool'un çok sorunlu değil. Önü de iyi, arkası da aşağı yukarı iyi.
İyi.
Şampiyonluk yarışında City'ye yakın şansı olabilirdi. Kevin'in sakatlığı ciddi, birkaç ay sahalardan uzak kalacak. Burada da Paqueta'ya geçmek lazım.
Evet.
Ya bu adamın
Yani bu Guardiola'nın açıklamalarıydı. Buradan da hemen Paqueta'ya geçiş yapalım.
Şimdi geçen hafta da konuşmuştuk Manchester City transferlerinde. Bence Kevin De Bruyne sağlıklıyken bile Paqueta'ya gitmesi gerekiyordu. Hatta gideceği düşünülüyordu City'nin.
İhtiyaç vardı diyorsun, evet.
Çünkü şunu söylemiştim. Rodri, İlkay, Kevin De Bruyne orta sahası süper. Demin hani dedim ya Szoboszlai, McAllister, Moises da gelseydi mükemmel olacaktı.
Hayal orta saha.
O mükemmelliğin yıllardır vücut bulmuş hali Manchester City'nin orta sahası. İlkay gitti oradan. Kovacic ne kadar mükemmel bir orta saha olsa bile dedim, Rodri ile biraz çakıştığı için ya da İlkay'a tam benzemediği için aynen
Evet, İlkay'ın daha hücumcu bir orta saha oyuncusu olduğu düşünülürse.
bu takımın gol problemi, yaratma problemi, ceza sahası içine gitme problemi olabilir. Bu Kevin De Bruyne'nin sağlıklı olduğu noktada dedim ki bu nedenle oraya bir paket alıp Kovacic'i kenara çekmek mantıklı olabilir.
Ki oluyor.
Bunun üstüne takımın en yaratıcı oyuncusu, sadece takımın değil belki de Premier Lig'in en değerli oyuncusu, dünyanın en iyi orta saha oyuncusu, bence dünyanın da en iyi orta saha oyuncusu.
Bence de. Tüm Avrupa için de hani sayarız bence de.
Kevin De Bruyne 4 ay gibi bir süre kaçıracak ki artık yaşı da var. 30'u buldu geçti.
Tabii geç.
Zorunluluk haline geldi Paqueta. Zorunluluk haline geldi. Çünkü işte dün yeter.
Yeter mi peki? O orta sahayı düşündüğünde Kevin De Bruyne'siz.
Yeter. Çünkü Cole Palmer'ı da gördük dün Süper Kupa maçında da.
Evet.
Çok yetenekli bir genç. Tabii ki Bir Kevin De Bruyne muadili olamaz.
Tabii.
Daha pişmesi lazım. Daha zamana ihtiyacı var. Biraz Julian Alvarez'i kullanırlar. Biraz Cole Palmer'ı kullanırlar. Ama işte asıl Paqueta'yı kullanırlar. De Bruyne yani mesela sezonu kapatsaydı bir senelik falan bir sakatlık, o zaman belki iki oyuncu birden derdim ama şimdi De Bruyne 3 ay 4 ay sonra iyileştiğinde bu sefer de fazlalık haline gelir.
O zaman belki bir ekleme daha mı diyorsun? İki hatta. Doğru.
Paqueta'nın yanına aldığınız oyuncu.
Hı hı.
Bence Cole Palmer, Julian Alvarez, bazen Bernardo'yu çekersin oraya falan, bir şeyler yapar, döndürürsün.
Döner orası diyorsun. O da yaratıcı bir oyuncu sonuçta.
Aynen döndürürsün. Ama Paqueta artık zorunluluk.
City UEFA Süper Kupa'da şampiyonluğa ulaştı ama böyle aman aman bir şey oynadı mı derseniz çok da oynamadı ama bu işte tek maçlı finallerde artık bunu çok görüyoruz yani.
Yok. Arsenal'da City'ye karşı çok aman aman bir şey oynamadı
Evet, normal yani.
Community Shield'de.
Community Shield.
Onlar da son dakikada atıp sonra penaltıyla kazandı. İkinci yarısı fena değildi Manchester City'nin.
Evet.
Ama tabii ki zaten demin konuştuğumuz şeyin hemen arkasına geldi zaten. Yani İlkay'ı kaybetmeye alışmaya çalışırken bir de oradan De Bruyne çıkınca Rodri, Kovacic, Cole Palmer tabii ki City'nin oyununu çok biraz çekecek.
Oyunu çok etkilemişti. Etkilemişti.
Orada Akanji'ye yeni bir rol vermeye çalıştı Pep Guardiola. O da çok olmadı, etmedi. Ama ona rağmen iyi oynanmamış bir maçta ki ikinci yarı dediğim gibi biraz daha iyilerdi.
Ha yine evet.
Hatta bence penaltılara gitmeden bitirebilecek fırsat da buldular. Başarı. Tabii ki başarı.
Tabii canım yani yine bir kupa varsa kazanıyor adamlar yani.
Aynen. Bir de mesela şeyi çok kaybediyorlar. Community Shield'da 3 senedir kaybediyorlar arka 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 arkaya.
Hı hı.
Ama Pep Guardiola'nın genelde Süper Kupalarda işi rast gidiyor. Avrupa Süper Kupalarında.
Avrupa Süper Kupalarında. Peki devam edelim. Akışı böyle Onur'a bıraktım. O göndersin biz konuşalım.
Akış böyle olur. Tanıdık bir isim.
Evet, tanıdık bir isim. Bir rekor transfer daha olmak üzere sanki.
Hı hı. Ya Türkiye'ye ilk geldiğinde zaten Galatasaray'ın bir fırsat ve yatırım transferi yaptığı açıktı.
Evet.
Nicola Zaniolo çünkü büyük sakatlıklar geçirmeden önce zaten 23-24 yaşında yolu Türkiye'den geçme ihtimali olmayan bir oyuncuydu.
Mümkün değil. İtalya'nın yeni yüzü diye konuşulan bir isimdi.
Tabii tabii. Tabii ya, aynen.
Yeni Totti diye konuşulan bir isimdi.
Ve İtalya milli takımının ilk 11 oyuncusu.
Tabii.
Ama çok ciddi sakatlıklar, çok sıkıntılı sakatlıklar. Sonrasında biraz futboldan kopuş. Jose Mourinho ona biraz şans verdi, etti. Çok iyi, çok iyi değerlendiremeyince hoca da ona biraz sırtını döndü ve Galatasaray için bence son derece mantıklı.
Roma'da yaşadığı problemler. Evet.
15-16 milyon civarına Yanlış hatırlamıyorsam alınmıştı.
Hı hı.
Çünkü yani öyle bir oyuncu, öyle bir ürün ki Nicolo Zaniolo geldi buraya, hiçbir şey yapmadı. Çok kötü geçti her şey. Siz Nicolo Zaniolo'yu en kötü 15 milyona satarsınız.
Tabii tabii, aynen. Ölüsü bu şey yapıyor.
Ki bak şunu da söyleyeyim, zaten çok da bir şey yapmadı aslında.
Yapmadı.
Yani geçen sene şampiyonluk maçı değil pardon. Yani şampiyon olduktan sonra Galatasaray Fenerbahçe ile oynanan maçta iki tane imza gol attı.
Ama evet tabii.
Galatasaraylıların unutmayacağı ve onu gerçekten Galatasaraylıların kalbinde ayrı bir yere koyan iki tane süper gol attı. Bir de şampiyonluk öncesi bir maçı kritik bir noktada çözdü.
Bir maçı daha vardı. Evet.
İçerideki bir maçı, o tarz bir maçta, evet yani aslında Fenerbahçe maçı da şampiyonluk geldikten sonra oynandığı için devre arasında alınmış bir oyuncu olarak katkısı normalde şampiyonluk yolunda bir maçı çözmek gibi bir şey oldu.
İstanbulspor falan öyle bir maç hatırlıyorum. Önemli bir maçtı sanki.
Ama dediğim gibi asıl taçlandırdığı şey Fenerbahçe maçı oldu. Ama bu hiç önemli değil. Bak bunun Nicolo Zaniolo buraya gelseydi 3 maç ilk 11 çıkıp ayakta duramasaydı falan, düşseydi yerlere. Sonra işte böyle barlarda sabahladığı haberi gelseydi, <laughs> depresyona girdi haberi gelseydi, o olsaydı, bu olsaydı sizin yine Zaniolo'yu satacağınız fiyat Galatasaray'ın minimum aldığı fiyattı. Galatasaray'ın zarar etme ihtimalinin neredeyse hiç olmadığı ya da %1'lerde olduğu bir transfer. Bu çok büyük bir yönetim başarısı. Böyle bir oyuncuyu, zarar etme ihtimaliniz olmayan bir oyuncu ve işte 6-7 ayda çok da inanılmaz performans göstermemesine rağmen dediğim gibi öyle değerli bir ürün ki tak diye 36'lara 37'lere, ya tam hala detayları resmi olarak netleşmedi ama anladığımız Fabrizio Romano'nun ve Türkiye kaynaklarının yani 33'ler 35'ler falan olacak gibi.
Doğru. Kesinlikle. Resmileşmedi ama 30'un üstü gibi. Evet, 30'un üstü gibi görünüyor.
30 ve plus şey diyorlar işte bonuslar şunlar bunlar.
Bonuslar vesaire. Zaten 35 milyon euro gibi bir şey belirlenmişti.
Heh. Ne oluyor?
Serbest kalma bedeli.
6 ay 7 ay içerisinde 15-20 milyon euro. İkiye katlıyorsun. Hatta belki daha fazlasını alıyorsun.
Kesinlikle.
Müthiş transfer. Tabii Aston Villa'da bir iki tane önemli sakatlık oldu. Bunun da etkisi var. Zaniolo'ya ciddi anlamda ihtiyaçları oldu. Zaniolo için bu şimdi çok kritik bir aşama bence. Neden? Öyle bitireyim sözlerimi. Galatasaray'a geldi. Tekrar İtalya milli takımına döndü. Galatasaray'la şampiyonluk yaşadı. Yani şampiyonluğun ana faktörlerinden biri olmasa bile bir şampiyonluk atmosferi, bir başarı atmosferinin içinde yer aldı. Tekrar milli takıma da döndü. Şu anda Zaniolo için tekrar hayata dönüş, o kötü günlerin geride kalışı ve yukarıya çıkış zamanı. Unai Emery gibi bir teknik direktörle çalışacak. Çok çok değerli bir teknik adam. Aston Villa çok önemli bir kadro kurdu.
Evet.
İyi bir yatırım yaptı. Zaniolo burada iyi bir sezon oynayabilirse futbolu olan tabii sakatlıktan Allah korusun sakatlıktan uzak, çünkü sakatlık gerçekten onun çok gerilemesine sebebiyet verdi.
Evet, iki kere yani.
Sakatlıktan uzak ve futbola kanalize olumlu bir sene oynayabilirse tekrar Geldiği yani 18-19 yaşlarında hayal ettirdiği bir üst seviye.
Bir üst
Premier Lig'de ilk altı olabilir. Başka ligin çok büyük takımları olabilir.
Yine İtalya'nın ilk iki takımı olabilir vesaire o tarz.
Tekrar o yola girecektir.
Ben de aynı fikirdeyim yani sakatlıksız geçirebilirse ve o yeniden özgüvenini kazanabilirse o seviyelere çıkması çok zor değil yani çok önemli bir yetenek şüphesiz.
Aston Villa için çok değerli bir ekleme. Çok değerli bir ekleme ve tabii Aston Villa için çok büyük bir para değil. Yani Aston Villa için bile çok büyük. Demin konuştuğumuz olay.
Değil işte evet.
Yani zaten City Miti falan bunları zaten artık sabah kahvaltısına falan veriyor da <laughs> Aston Villa için bile şöyle diyorlar.
30-35 onlar için para değil yani.
Yani Zaniolo, onlar da Galatasaray'ın bir üst level'ından bir risk alıyor. Onlar da diyor ki ya Zaniolo çok yetenekli bir oyuncu. Olağanüstü meziyetleri var. Biz bu çocuğa 33-35 veririz.
Çok büyük bir para da değil.
Yani bizi inanılmaz, yani hiç istediğimiz gibi gitmezse işler belki artık 33-35'e satamaz onlar Galatasaray gibi ama hem 20'ye falan elden çıkartırız.
20-25'e satar yani.
Ama işler yolunda giderse hem bizi çok iyi yere götürür hem de biz de daha yukarıya satabiliriz. Bence her taraf için mantıklı bir anlaşma.
Devam edelim. Sıradaki görselimiz de gelsin. Lavia'yı konuşacağız zannediyorum.
Evet.
Evet.
Ya Lavia için aslında burayı çok uzatmaya gerek yok.
Aha.
Chelsea'nin transfer çılgınlığında bir başka oyuncu da o oldu. Şöyle ilginç bir yanı var. City genç takımından çıkarken zaten çok potansiyelli bir oyuncuydu.
Hı hı.
Çok iyi bir oyuncu olacağı biliniyordu. Ama ya City zaten çok zor bir takım yani hemen tık diye 18-19 yaşında içine girmek.
Oynayabilmek için çok zor tabii.
Ama Southampton'da rüştünü ispat etti. Çok uzun süredir Liverpool'la görüşüyordu. Liverpool orada Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olma <laughs> olayı yaşadı. Şöyle, Liverpool'a Moises Caicedo ya da işte Romeo Lavia tipi bir oyuncu gerekiyor artık. Yani çünkü Szoboszlai ve McAllister'ı aldılar. Demin de dedim o üçlüye bir tane böyle süper dinamik, fizikli, her yeri oynayabilecek, orta sahayı tamamen domine edebilecek bir oyuncu lazım. Romeo Lavia bu oyuncu. Ama bu oyuncunun olmuşu Moises Caicedo.
İşte evet.
Tamamlanmış bir ürün Moises Caicedo. Romeo Lavia ise her şey yolunda giderse 2,5-3 sene sonra Moises Caicedo. Liverpool orada dedi ki Romeo Lavia ile anlaşmışlardı aslında. Yani anlaşmak üzerelerdi. Oyuncu da gitmek istiyordu. Ya dedi, eğer dedi Moises'da bir şansımız olursa Moises'i alalım. Hiç bu çocuğun şeyiyle uğraşmayalım.
Dediler. Uğraşmayalım büyümesiyle.
Ama demin de dediğim gibi Moises Caicedo Liverpool Brighton'la anlaştı.
İkisini de kaptır.
Liverpool için her şey çok yolunda gidiyordu. Ama Moises Caicedo dedi ki ben Chelsea'ye gitmek istiyorum. Ben Chelsea'ye söz verdim. Hatta 2-3 sene önce annesiyle Chelsea formalı fotoğrafları falan da var.
Hı hı. Ha evet onlar da çıktı doğru.
Belli ki çocukluktan bir sempatisi de var Chelsea'ye.
O zaman çok ilginç bir iş oldu. Moises Caicedo Liverpool'u istemediğini söyleyince Liverpool hemen Romeo Lavia'ya döndü. Fakat bu sefer Romeo Lavia dedi ki abi dedi ben sizi 2-3 aydır <laughs> bekliyorum. Ondan sonra siz Moises'e gittiniz.
Dönmediniz bana.
Ben de gidiyorum Chelsea'ye. Yani Chelsea'nin ilk etapta çok ihtiyacı yok tabii ki. Dediğim gibi yani onlar Enzo ve Moises'le oynayacaklardır. Lavia yedek olacaktır.
Öyle görünüyor. Çok da güçlü bir ikili orada yani şu an.
Ama yani Chelsea için sadece şunu söyleyip tamamlayayım. Hem Liverpool için iki tane büyük kayıp. Yani Moises'i alamadılar.
Premier Lig'in çalım takımı da Chelsea oldu.
Chelsea oldu. Moises'i alamadıktan sonra geçen sene Mudryk'te de Arsenal'a attılar.
Evet.
Gerçi Mudryk'in şu ana kadar çok bir hayrını göremediler ama çok yetenekli oyuncu tabii.
Göremediler. Evet.
Chelsea ile ilgili şunu söyleyeyim. 2 ya da 3 tane oyuncular var. İşte Thiago Silva 36 yaşında. 1-2 oyuncu daha var yaşı yukarıda. Onun dışında bütün oyuncular 20, 21, 22 yaşında. 22 yaşın üstünde neredeyse oyuncusu yok. Hepsi çok önemli potansiyel. Bunların 7-8 tanesi olacak. 7-8 tanesi olmayacak büyük ihtimalle.
Ama 7-8 tanesi olur yani ve mesela 5 sene falan olur gibi değil mi?
Yani ve olduğu takdirde yani bir dönemi bir 10 senesini kapatacak kulübün.
Ya da 3 senede yani.
Yani çok çok değerli oyuncular. Stoper'de Badiashile, işte Disasi, efendime söyleyeyim kenarda Reece James'in yedeği, Malo Gusto, tekrar Enzo, Moises,
Hı hı. Tabii canım. Mudryk.
Nicola Jackson çok iyi bir maç çıkardı Liverpool'a karşı.
Hepsi.
Dediğin gibi Mudryk, yani bu adamları Pochettino bu transfer obezliğini ve bu kalabalık kadroyu doğru şekilde yoğurabilirse Chelsea enteresan bir takım olur.
Hı hı. Daha tecrübeli isimlerde problem yaşadığını gördük Pochettino'nun.
Aynen.
Şimdi biraz daha artık az tecrübeli de denmez ama genç diyelim.
Evet. Evet.
Gelecek, daha da çok gelecek vadeden isimlerle neler yapacak? Heyecan verici ve biraz da hani o geçen sene ki o transfer deliliğinde kaybolmuşluktan uzaklaşmış gibi görünüyor. En azından şimdi biraz daha planlı gidiyor yani, evet.
Evet. En azından bayağı bir oyuncu yolladılar. Yani 10-12 tane oyuncu yollayıp kadroyu biraz.
Tabii tabii. En çok onlar yolladı herhalde zaten Premier Lig'de.
Evet. Ya geçen sene işte şey söyleniyordu. Takım konuşmalarında bazıları soyunma odasının dışında yerde merde falan şey.
Ve yer kalmıyor değil mi? Abi inanılmaz.
Evet yani <laughs> böyle bir saçmalık olur mu abi?
İnanılmaz. Peki sona geldik.
Geldik.
Ağzına sağlık Erman.
Ben bir havuza kaçayım falan.
Sen artık buradan bir havuza. Hakkı budur yani. Şu outfit'inin hakkı budur.
Şu AVM'nin önünde şey var.
<laughs> Anca oraya mı diyorsun?
Süs havuzu. Oraya. <laughs> Aynen. Öyle. Ne yapalım?
Peki o zaman
Seni değiliz ki her gün havuza gidelim ya. Her gün görüyorum.
kapkara oldu ya.
Ya Bodrum'da şeyde, ya Bodrum'da Çeşme'de falan ya da İstanbul'da her gün havuzda adam.
Ya da havuzda bir yerde. Bayağı şu renk oldu yani adam.
Maalesef.
Neyse.
Maalesef.
Oldu o zaman. Bitti program. Hoşça kalın.